Merhaba sevgili Demirelli Gayrimenkul izleyicilerimiz ve takipçilerimiz. Şu anda Balıkesir ili Gönen ilçesi ile Bandırma ilçesi arasında ee, Buğdaylı Killik Küçük Soğuklar ana asfaltı üzerindeyiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada bir asfalt yolumuz vardı. Üzerindeki bozulmuş olan asfaltı kaldırıp tekrar sağlam stabilize yolu e, sağlamlaştırdılar ve e, Büyükşehir Belediye'miz burasını asfalt yol yapacak arkadaşlar. Ana asfalta, ana yola cephe altı bin yüz metrekare ve altı bin metrekareden oluşan iki ayrı müstakil tapuya sahip tarlamız var burada arkadaşlar. Buranın çekimini yapacağız. Şimdi önce bir drone ile havadan çekimimizi yapalım. Daha sonra da arazimiz içerisinden videomuza devam edelim arkadaşlar.
Evet, izlemiş olduğunuz bu yolumuz ana yolumuz ve ana asfaltımız arkadaşlar. Şimdi hemen bu ana asfaltın üzerinde, ana yolun üzerinde Buğdaylı'dan çıktıktan sonra Küçük Soğuklara giderken şu görmüş olduğunuz toprak arazimizde altı bin yüz metrekare ve altı bin metrekareden iki ayrı müstakil tapuya sahip tarlamız var arkadaşlar. Tarlamız bu sürülü alan. Tabii ki şu an toprak e, görünen yerimiz. Şu anda içerisinde ayçiçeği ekili. Burada iki ayrı tapuya sahip on iki bin yüz metrekare tapulu yerimiz var arkadaşlar. Hemen ana yoldan, ana asfalttan indiğimiz gibi tarlamızın içerisine giriş yapıyoruz. Burada ne olur? Şu an bu çevremizde baktığım zaman elektrik göremiyorum. Su yok. Görmüş olduğunuz ayçiçek, kuru e, bakliyat tarzı burada çiftçilik yapılabilir. E, bir derin sondaj bulduğumuz takdirde buraya meyve bahçesi, ceviz bahçesi yapabilirsiniz. Hayvan çiftliği olur mu? Çevresinde mera arazisi olmadığı için hayvancılık burada çok elverişli olmaz arkadaşlar. Evet sevgili Demirelli Gayrimenkul izleyicilerimiz, şöyle ben sizlere sınırlarını da göstermek istiyorum. Drone çekiminden de daha iyi anladığınızı düşünerek. Şimdi bakın hemen şurada yeşil alan var. Bu yeşil alan bitiş noktamız. Şu görmüş olduğunuz e, yeşil alan devam ediyor ve orası bizim sınırımız arkadaşlar. Ve karşıdaki gördüğünüz telefon direğin arkasında drone çekiminde de e, izlettim sizlere. Bu alanda, sürülü alanda, toprak görünen alanda iki tapudan oluşan on iki bin yüz metrekare resmi müstakil tapulu yerimiz var. Yerimiz Gönen ilçe merkezine on üç, Bandırma ilçesine yaklaşık yirmi beş kilometre, sahile denize de otuz kilometre mesafede. Hemen bu tarafa devam ettiğimizde Manyas Kuş Cenneti Göl'e de beş kilometre mesafede iki parselden oluşan on iki bin yüz metrekare arazimiz var sevgili takipçilerimiz. Balıkesir ili Gönen ilçesine bağlı Killik e, mahallesinde Üzümlü tapusunda geçiyor. Ama Killik ve Buğdaylı'ya, Buğdaylı'ya daha çok yakın arkadaşlar. Bir tarlamızı gösterdik. Tarlamız bakın sarı toprak. Görmüş olduğunuz gibi toprağı Tarıma elverişli bir arazi. Burada çiftçilik yapabilirsiniz, fidancılık yapabilirsiniz. Kapalı sistem hayvancılık yapabilirsiniz. Kendinize buraya bir yaşam alanı kurabilirsiniz arkadaşlar. Siz de burasını değerlendirmek, burası ile ilgili detaylı bilgi almak istiyorsanız sıfır beş otuz dokuz yedi yüz seksen üç altmış sekiz çift sıfır sıfır numaralı telefonlardan bizimle irtibata geçebilirsiniz sevgili takipçilerimiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.